Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyuna daha karşınızdayız ve bugün bu oyunda ne yapacağız biliyor musunuz gençler?
Ne
Ne yapacağız?
Ne yapacağız kızım?
yapacağız?
Ne yapıyoruz?
Bugün kağıt suratlı bir katili yakalamaya çalışacağız. Ama şu trene binmemiz lazım galiba. Gelin.
Binin binin binin.
Gelin binelim.
Ah,
Biz binince
Çabuk binin.
tren kalkıyor.
8 kişi oldu. Oo, doldu bile tren.
Yok artık, solda haritalar var. Hangisini seçeceğiz?
Gidiyoruz.
Seçemedim. Hey, neredesiniz ya? Ben garip bir yerdeyim. Baba gördüm seni. Aa, buradayım.
Buradayım, buradayım, buradayım Lia'cığım, buradayım, yanındayım.
Ne yapacağız biz şimdi burada çocuklar?
Acaba katil kim olacak? Baba şimdi bir tane katil olacak, tamam mı? Gazete suratlı Rico nerede? Yoksa o mu katil?
Lan kesin öyle.
Rico.
Rico neredesin?
Hayatta çıkmam, saklanıyorum ben.
Niye saklanıyorsun? Tamam anlatıyorum. Şimdi bir tane katil olacak, tamam mı?
Korktu.
Kağıt suratlı, böyle kese kağıtlı. Onu yakalamaya çalışacağız ama diğerleri dedektif olacak.
Katil şansınız kaç?
Benim %30.
O zaman ben alayım, ben alayım, ben alayım.
13.
%30, %30.
13 benim. 13.
Geldim.
Aha, Rico geldi, katil değilmiş, tamam. Aa, bu adam kim? Bu mu acaba? Bu arada aha, dedektif oldum.
Oo.
Dedektifim ben.
Ben de dedektifim.
Dedektifim.
Ben de dedektifim.
Ben de dedektifim.
Yalan söylemeyin ha.
Vallahi dedektifim. Aha.
Ben de dedektifim.
Yalancısınız.
Hey hey, bir dakika.
Kesin Eymoş. Eymoş gel buraya. Eymoş.
Aynen aynen.
Dosyalara bakıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, burada dosya var.
Zaten katil olsaydı olurdu yanımızda. Olmaz, o başka yerde. Dosyalara bakın.
Ya bakacaktım Moni, önümde durduğun için bakamadım ya.
Al tamam, bak hadi bak ya. Bak bak, git bak.
Bakmıyorum. Başka bir yere gideceğim ben şimdi. Aha, şurada da bir şey var. Dur bakayım. Neye bakıyorsunuz siz?
Aha.
Neye baktınız?
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Söylemem.
Ne buldun? Bana da söyle ya. Aa, bu ne?
Söylesene
Aa, kapı
Söylemeyeceğim.
Eymoş.
Söylemeyeceğim.
kapandı.
Kapı mı kapandı? Arkamızdan mı kapandı?
Kapı kapandı. Aa, tamam tamam, açıldı açıldı, korktum ya.
Aha, burada bir fener var, alamıyorum. Burada bir elektrik jeneratörü var ya. Benden hiç dedektif olmaz ha. Ben nasıl yapacağım acaba?
Büyütecini cilaladın mı Lia?
Çöplere bakıyorum.
Bu tarafa da gidebiliriz ha.
Aha.
Aha.
Lan.
Aa, ne oldu?
Alo herkes gelsin.
Ne toplantısı bu şimdi?
Ya ne bileyim bastım toplantı açtım işte ya.
Şimdi arkadaşlar bakın, doğru söyleyeyim.
Ben de anlamadım ya.
Bakın ben dedektifim. Bak ben dedektifim.
Dedektif değilim dedi.
Hayır hayır hayır, yanlış söyledim.
Dedektif değilim dedi. Duydunuz mu?
Ben dedektif. Bak yazıyorum buraya, tamam mı? Ben dedektifim.
Bir dakika.
Eymoş'u suçladım.
Hayır.
Eymoş'u suçladım ben.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. İpucu olarak AVF diyor.
Bende bir şey var.
İsminde AVF geçen biri
AVF
Evet
var mı?
mi?
evet.
Kim AVF? Kim?
Bir dakika yoksa Lia Official'ın AVF'si mi?
Bilmiyorum ki.
Hayır, ben dedektifim.
<laughs>
Dedektifim oğlum, yalan söyleme. Bak o üç diğerlerinden biri.
O zaman en sağdakine verdim.
Ya of, kim patladı
Aa, ne oldu?
Aa, ne oldu?
ya? Oh, adam patladı lan.
Lan yanımdaki çocuk patladı. Yanımdaki çocuk patladı.
Ona oy vermiştik biz.
Ya dedektife oy vermişsiniz ya. Bilip bilmeden niye konuşuyorsunuz?
Ben vermedim oy. Ben vermedim.
Ben de kimseye vermedim.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda biz beşimiz eğer dedektifsek, tamam mı? Şu kız olabilir.
Evet.
O zaman bundan kaç.
Ben onu diyecektim. Bir dakika.
Moni kaç, çabuk kaç.
İpucuya bakıyorum. Çöp karıştırıyorum. Bir dakika. Bakayım şu çöpün içine bir. Hadi bakalım. Ne var? Bir ipucu buldum. B. B mi? B isminde B harfi varmış galiba.
Oo bir dakika.
B harfi mi?
Evet, B harfi Moni. Tren geldi burada. Burada hiçbir şey yok. Aha bir dakika. Şurada da bir ipucu var. Hemen ona da bakıyorum. Bekleyin, bulacağım onu, bulacağım. Bir bomba buldun. Yakına gidiyor.
Aa, burada. Burada katil.
Ne?
Katil burada, beni bıçakladı.
Katil. Katil.
Ne? Ne?
Ha burada.
Neredesiniz?
Nerede nerede?
Neredesiniz?
Hayır ya.
Az önceki dosyaların orada, dosyaların oradaydı.
Neredesiniz?
Hala hayattayım.
Dosyaların orada mı? Aha bir dakika. Toplu bağla çağrı yaptım. Çağrı yaptım. Gelin buraya. Gelin. Oha yuh.
Bu kız kesin bu kız.
Katil baba.
Yuh bir dakika.
Bence baba.
Baba Rico bak ben kesin dedektifim bak. Kesin. Kesin Rico.
Ben de dedektifim.
Ben de kesin dedektifim ve şu kızı da görmüştüm.
Baba baba. Bak doğru mu söylüyorsun baba bak.
Bence baba.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet kızım, niye yalan söyleyeyim?
Ya bence yalan söylüyor ya. Bence babam bence dedektif değil.
Aa, kopyalardan biri yalan olabilirmiş.
Evet baba.
Nasıl yani ya? Nasıl? Ben babama oy vereceğim ya. Babam bence.
Ya
<laughs>
Bence de o.
ben ne alaka kızım ya, ne alaka ya?
Babama patlattım Rico. Vallahi patlattım.
Ben de buna verdim.
Aha babam patladı. Ne oldu?
O muymuş?
Ne oldu lan?
Aa,
Patlarsın lan öyle.
<laughs>
Katildi.
babammış. Babammış.
Bildim.
Evet evet.
Siz görürsünüz birazdan, görürsünüz.
Sen var ya sen.
Ben de öylesine suç açacağım üstünüze.
Sen ne yalancısın. Sen ne
Bekleyin siz şimdi.
Beni öldürdü.
yalancısın. Ne yalancısın.
Beni öldürdü pislik.
Sen ne kadar yalancısın öyle baba. Ben senin kadar yalancı birini daha görmedim ha. Aha tren geldi.
Geldi tren. Atlayın.
Atlayın.
Ay tren çarptı bana.
Atlayın.
<laughs> Rico tren çarptı.
Uçtum ya.
<laughs>
<laughs> Hadi gelin. Bomba alabiliyoruz. Ayı tuzağı alabiliyoruz.
Bomba.
Dumanlı el bombası alabiliyormuşuz. Tamam.
Aa, spa'yı seçin spa.
Ben de spa seçtim. Spa seçin. Spa spa spa.
Ben de orayı seçtim.
Aha gidiyoruz. Of ya %30 şansım var. Umarım ben olurum Paperface.
%13.
Benim de 13 ya.
Benim de 13.
13 mi?
Aha.
Oo, bir dakika. Arkadaşlar ben katil oldum. Gördünüz mü? Paperface benim. Ama numara yapmam lazım. Benim olduğumu anlamamaları lazım. O yüzden hemen şuradan şey toplayayım. Aa Moni ne yapıyorsun?
Ya Lia şurada bir klavye var. Baktın mı ona?
Evet para buldum. Bak 23 madeni para buldum burada.
Gel gel gel. Lia beraber dolaşalım tamam mı?
Evet evet.
Katil olabilir.
Evet evet bence bu kız katil olabilir ha. Bak dikkat et. Aha geldi.
Evet evet. Şöyle odaya bakalım. Aa, ne oldu ya?
Ne oldu be?
Ne oldu? Kim toplantı yapıyor?
İsminde birinin L
Kim yaptı bunu?
Kim bastı?
varmış. Gurlom, Gurlom.
Kim bak?
Ben değilim. Ben değilim.
Sana veriyor Gurlom'un isminde L var.
Ben değilim. Aa Lia diyor.
Gurlom gurlom.
Yalancı. Bana yalan söylüyor. Bak hepsini söylüyor.
Ne?
Yok artık daha neler. Ben de o zamanı. Benim de ismimde L var. Moni Official çünkü.
Ben verdim sizin oy verdiğinize. Ben Paperface değilim.
Lia bir kere Paperface olsaydı bana söylerdi yani.
Ha, it is not Lia.
Evet evet ben değilim. Olsa söylerdim onu. Beni biliyorsun.
Ha, söyler miydi?
Aha. Evet tabii söylerim. Aha patladı kız. Patladı.
Gurlom gitti.
<laughs>
Dedektifmiş ya. Of boşuna yaktın.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Söyle baba.
Paperface benim, haberiniz olsun. Kaçın, gelin buraya.
Aa,
Aynen aynen.
Gelin buraya.
Rico'yu öldürmüş. Rico'yu öldürmüş.
Hayır.
Rico'yu mu öldürmüş? Ne?
Vallahi.
İnanamıyorum. Kaçmam lazım arkadaşlar. Ben olduğumu anlamış olabilirler. İsminde L harfi var diyor.
Pislik katil.
Kime diyorsun sen?
Rico öldürene diyorum. Başka kime diyeceğim?
Hemen şuralarda. Oo, saunaya geldim arkadaşlar. Buraya gelin. Yine neyin toplantısı ya? Sürekli toplantı
Ne oluyor ya?
Şu Emi'ye verseniz, Emi'ye verin ya.
yapıyorsunuz. Ya Emi.
He vallahi bu basıyor hep.
Ya Emi bir git ya. Sen basıp basıp duruyor ama
Emmi.
Harbi harbi.
Emi'de L harfi yok ki.
Var sana ne?
Aa, bir dakika o
Bence Lenny.
Belki yalan.
zaman Lenny mi?
Lenny bence. Lenny'ye verelim.
Ya hayır ya, ben buna vereceğim, gidip basmasın.
Ben de sürekli basıyor.
Ben Leni L olduğu için Leni'ye verdim.
<laughs> Tamam o zaman.
Amy'ye verdim ben. Amy'ye verdim. Sürekli insanları suçluyor. Öyle patlarsın.
Evet doğru doğru.
<laughs>
Ben değilim, ben değilim. Bak ben değilim.
Sen de ver Amy'ye. Sen de ver.
Ay pardon tamam. Ben şunu suçladım. Aa, kim patladı?
<laughs> Amy patladı.
Ha, patladı.
Aa, Emi mi patladı? Ya o değilmiş ki. O zaman bu Leni, Leni, Leni.
Ben
Tek tek gidin.
Ay kesin o ya.
kaçıyorum.
Baba bir gelsene.
Ne oldu kızım, söyle bakalım.
Ben bu kızdan çok korkuyorum. Bence bu olabilir. Gel beraber takılalım.
Kaç kaç kaç, bak geliyor geliyor geliyor, koş koş koş.
Ay geliyor geliyor.
Kardeşim beni bekleyin.
Geliyor geliyor baba, şuradan kaçalım. Ha, buradan girilmiyor. Baba ya, baba ya bizi kovalıyor.
Kaç kaç, dolap var burada, gel buraya gel.
Moni, Moni, Moni yardım et. Bu kız beni kovalıyor.
Aa, ben gidiyorum Lia'ya. Gidiyorum.
Ha, tamam gidin ya, gidin gidin. Ha, tamam, buraya biri gelirse onu deşeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Aa, baba.
Efendim kızım, dur şurada bir saunaya gireyim ya.
Baba sana ne göstereceğim?
Hayır hayır.
Buraya gel. <laughs> Babamı doğradım arkadaşlar, doğradım. Tamam şimdi eski halime geri döneyim.
Bu sesler ne ya? Bu sesler ne? Ne oluyor bu saunada?
Bir şey olmuyor, gel gel sana bir şey göstereceğim.
Oo çok bağırlıymış. Saunaya mı girsem? Gel saunaya girelim.
Eymoş, Eymoş sana bir şey söyleyeceğim. <clears throat>
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Evet katil, katil.
Aa, babanız ölmüş.
Katil Leni, katil Leni, ben size söyledim.
Evet Leni.
Ne?
Ona oy verin.
Lan baba neredeydi?
Leni, Leni isminde L var.
Onu söyleyecektim tam Eymoş. Babamı doğradı diyecektim sana Leni.
Oo o zaman verin verin. Biz zaten başından beri beraberdik.
Evet bakın görürsünüz şimdi o katil bak. It's not me diyor. Ben değilim diyor ama o kesin ya. Sensin, sensin.
<laughs>
Yalan söyleme.
%100 o.
Evet o merak etmeyin ama ben değilim.
Lia seni savunuyorum. Seni savunuyorum.
Ben değilim, ben değilim. Yalancı patlayacak şimdi, biz kazanacağız arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi görürsünüz.
Hadi
<laughs>
Hadi patla.
patla.
Ha patladı.
Ha,
Aa.
Lan lan.
kazandık. Oh, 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 ne oluyor lan?
<laughs> Buraya gelin lan, buraya gelin.
Moni bana bak. Bana tek bir kişi var şu an.
Aa, katil Lia mı?
<laughs> Buraya gelin.
Allah!
Kaçmayın. Buraya gelin lan, doğrayacağım seni.
Tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas, tuşa bas.
Doğrayacağım seni. Aa, gel buraya Eymoş, gel buraya.
Tuşa bas, tuşa bas. Hayır ya.
<laughs> Moni ne yapıyorsun?
Aa, aa, yapmayın lütfen, yapmayın.
Aa, tuvalette hayatına elveda de. <laughs>
Pisliksin sen, sana güvenmiştim.
Kazandım, kazandım, kazandım.
Binin binin binin, geldi herkes.
Geldi bindim. Hadi gelin. 5 bizde. Tamam 6 olduk şimdi. Ben testere değirmenine verdim oyu.
Ha, ben de ona verdim.
Ben de, ben de.
6 kişi mi oynayacağız ya?
Ben de.
6 kişi mi oynayacağız? Gelsin hadi, birileri daha gelsin. Koşun.
Treni kaçırdık, treni.
Of ya, tren gitti Rico. Senin yüzünden bir hızlı olamadın ya.
Ya ne yapayım? Saçlarımı yıkıyordum geride. Jacuzzi var.
Aha yağmur yağıyor Moni. Arkandayım.
Ben sana artık güvenmiyorum, git buradan.
Ya gel ya gel, bir tane oyun oynadık ya.
Ben de sana güvenmiyorum, git.
Ne ağlıyorsunuz ya?
Yalancı.
Zırıl zırıl. Ha, ben dedektif oldum.
Güvenmiyoruz sana.
Dedektif oldum.
Ben de dedektifim, ben de.
Ben de dedektifim.
Hop.
Aa, o zaman Mert mi acaba? Aha şurada bir ipucu var. Hemen ipucunu bir yakalayalım arkadaşlar. Gelin.
Lia, Lia sen değilsin değil mi?
Heh, söyle.
Bak doğru söyle.
Yok ben değilim. Bir izleyici buldum.
Kağıt yüzü mevcutsa 10 saniye kadar parlayacaktır. Nasıl? Bir dakika bakayım.
Senin burada ne işin var Eymoş? Sen misin yoksa katil?
Ya hayır, benim hiçbir alakam yok katille.
Siz değilsiniz, siz değilsiniz.
Büyütecime bak.
Ben baktım, ikiniz temizsiniz.
Kimmiş? Kimmiş?
Bilmiyorum ya babam ya Mert o zaman. O üçün ikisinden biri.
Oo, nereye koysa?
Aa, Rico da olabilir, doğru. Gelin gelin gelin, ipucu arayalım.
Aa doğru doğru. Hadi hadi arayalım, beraber arayalım.
İpucular çok önemli.
Aa Rico burada.
Baba?
Aa yok, kim bu?
Ben iki tane ipucu buldum. İki tane ipucu buldum.
Ne? Ne söyle, ne ipucun?
Neymiş?
Birisi M harfi, birisi de N harfi, haberiniz olsun.
Oo, Mert
Acaba
Lan yalan.
olabilir o zaman.
Mert
Yalan.
Lan lan.
Moni mi? Moni mi?
Moni olabilir.
Hayır ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Kaçıyorum ben, bay bay.
Aa, ben de kaçtım ya.
Hayır.
Ben de kaçtım.
Ben değilim Lia, ben değilim.
A, çocuklar ne yapıyorsunuz?
İpucu arıyoruz. Ama şurada bir ipucu var. Gel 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 gel, şuradaki ipucuna bakalım. Hemen bakıyorum. Neymiş bakalım. Ya Moni çekil ya. Ya of ya.
Üf, tamam ya bak ya.
Senin yüzünden bakamıyorum ya. Moni bak sen var ya. Bozuşur. Aa, E yazıyor. E E E E.
Eymoş dedim sana Eymoş dedim. Yalan attı bize, yalan attı. Fake info verdi, yürüyün.
Yalan mı söyledi ya? Birileri şu an var ya doğranmış olabilir ha.
Evet evet ama ya bir dakika, Mert de olabilir.
Ha, neredesin?
Ha, ne oldu?
Kardeşim neredesin?
Neredesin? Ortadayız, ortada.
Mert, Mert bak babamı kesmiş.
Aa, aa olamaz.
Gerçekten mi?
Nasıl
Baba.
Yalan atıyor.
raporlayacağım bunu?
Eymoş, Eymoş,
Hayır,
Yalan
Eymoş,
Baba.
söylüyor.
Eymoş.
alakam yok.
Ayva. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bak.
O, lan bir dakika. Mon yazıyor. M O ne?
Eymoş da var. Bak Eymoş çıkıyor buradan. Moni'de E yok.
Lia ben senin yanındaydım. Ben senin yanındaydım.
Bak diyor ki Lia abla Moni diyor.
Evet, biz üçümüz yan yanaydık.
Evet doğru. Üçümüz yan yanaydık. Biz hiç ayrılmadık.
Ha.
Ya Eymoş ya Mert.
Kendimi savunuyorum.
Ben değilim.
Savunuyorum.
Ben değilim.
Hayır, ben tek başımaydım. Mert ve babam yan yanaydı.
Ben değilim. Aa, kim acaba ya? Kim acaba ya? Bence Mert olabilir. Ne diyorsunuz?
Deneyelim, olmazsa beni asın.
Mert'e bastım.
Nasıl fikir?
Mert'e bastım. <laughs>
Ya çocuğu boşuna atıyoruz ya. Bence Eymoş.
Eymoş mu?
Bence de Eymoş.
Hayır, alakam yok bu arada.
Aa, Mert'e yanlışlıkla mı oy verdik acaba? Ya dedektifmiş ya.
Oo, Moni o zaman.
Dedim.
Eymen o zaman.
Ya ben değilim, ben değilim.
Hayır hayır, Eymoş.
Kaç kişi kaldık?
Eymoş sensin. Kesin sensin. Ha, yukarı çıkıyorum.
Hayır, alakam bile yok.
Yaklaşma bana.
Moni yanıma gel. Moni yanıma gel. İpucu arayacağız.
Aa, Eymoş dönüştü.
Eymoş mu?
Dönüştü.
Aa, Eymoş. Hayır. Ya ah.
<laughs> Gelin buraya.
Ha, bastım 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 bastım.
Hayır.
Ya, aa, of ya, of ya.
Hop. <laughs>
Hepimizi doğradı.
Moni gel bakalım.
Ben neredeyim?
Moni hadi kaç.
Aa
Buradasın.
Moni kaç.
enayi, enayi.
Moni kaç. Moni kaç. Bas
Gel buraya.
Aa, lan bu hız ne lan?
bas.
Hayır.
Bas bas bas.
Lan bu hız ne? Lan basamıyorum.
Moni basman lazım.
<laughs> Gel
Hadi.
Basamadım Lia, basamadım.
buraya.
Hayır ya Moni kaçamayacaksın ki.
Hop. Yiyeceğim seni.
Kaçacağım, kaçacağım Lia.
Arkandan aa, yenildik ya.
Aa!
Kaybettik.
Pislik Eymoş.
Of ya, pislik Eymoş.
Pisliksin oğlum.
Gelin, tren geldi, tren geldi, çabuk koşun.
Herkes burada mı ki?
Geldim geldim.
Atlayın.
Çabuk çabuk çabuk.
Atlayın.
6, 8 olduk mu? Tamam, herkes bindi mi?
Müze, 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 müze.
Müze mi? Tamam, müze müze müzeyi seçtim ben de.
Müze, müze.
Müze müze.
Müze.
O gidiyoruz. Ben yine dedektif oldum ha.
O, yemin et.
Evet vallahi ben dedektifim.
Ben güvenmiyorum sana. Ben tek takılacağım. Bırakın beni.
Aa, aa!
Bilmiyor. Aa, burada.
Mert, Mert, Mert beni düşecek. Bastım. Ya aa!
Oo, bas bas bas.
Basamadım, basamadım. Beni kovalamasın.
Ya 10 saniye sonra.
Aa!
Allah
Allah.
Bastım 5 saniye
lan.
Geliyor, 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 geliyor.
sonra.
Beni kovalıyor.
Kardeşim kendimi feda ettim.
İnanamıyorum. Ah, ah, ah. Eymoş patladı, çabuk. Çabuk basın şuna.
Bastım. Mert'e verin çabuk.
Atın Mert'i.
Mert, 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 Mert.
Verim şunu.
Mori'yi de patlatmış, gördünüz mü?
Gördüm, önümde yaptı.
Ulan ya. Ulan ya.
Mert, Mert, Mert. Mert'e oy verin. Mert dedim. Mert, Mert, Mert. It's Mert. Çabuk söyleyin, çabuk. Suçladım, Mert'i suçluyorum. Mert'i suçluyorum. Suçluyorum.
Suçlayın, suçlayın.
Ya baba, baba ha tamam mı? 3 kişi oy verdi.
Efendim.
3 kişi oy verdi. Patlatacağız şimdi onu.
Hadi hadi.
Kazandık.
Mert'e verin. Mert'e verin.
<laughs>
Mert, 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 Mert.
Hadi görüşürüz Mert.
Kazandık.
Bay bay.
Patladın Mert, kazandık. Öyle bir anda herkesin içinde katile dönüşülür mü?
<laughs> Evet ya.
Eşek Mert.
Ya Mert, ne yaptın Mert ya, ne yaptın?
Vallahi ya.
Ah, o değilmiş.
O değil miymiş?
Ne?
Nasıl ya? Ama paperface oldu.
Değilmiş.
Ghost Flower'mış.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl basacağım ben buna şimdi?
Bak bak solunda hemen kaç.
11 saniye kalmış ya. Dur basacağım, basacağım.
Yoksa iki tane mi paperface oluyor?
Nasıl ya?
Oha.
2 saniye kaldı. Hadi başlattım.
Bak, ghost, ghost flower, ghost
Kim? Kim? Oy verdim.
Ghost Flower.
flower.
Suçla, suçla, suçla. Bunu suçla. Çabuk, çabuk, çabuk. Mert değilmiş ya. Boşuna astık Mert'i.
Ha, o da sana veriyor.
Hayır, bana verme.
O da sana verdi. Eşit durum, eşit.
Bana verme. Ya hadi.
Her şey Hugo oyuna bağlı. Hadi.
Ya hadi ya kızım, ona ver ya. Bak o söylüyorum.
Verdi, verdi, verdi.
Ghost, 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 ghost. Suçlayalım onu. Kazanacağız oğlum bunu. Kazanacağız, görürsün sen.
Ya iki tane paper varmış.
Hadi hadi hadi.
Yalancı. Yalancı. Sensin yalancı. 2 tane paper nasıl oluyor ya?
Yalancı, yalancı.
Yalancı yalancı.
Pis yalancı. Patlayacak şimdi, merak etmeyin. Kazanacağım. Kazanacağım. Ya bana oy verdi ya.
Ah, sana verdi.
Ya ne yaptı ya? Ezik müzik
Ya sana
Pislikler ya.
şey.
verdi. Pislikler.
Ya of, niye beni dinlemedin? Niye beni dinlemedin ya? Enayi misin?
<laughs>
O kızın beyni mercimek köftesiyle yarışır.
Bence de ya. Bence de. Bir de arıyor ya. Bir de arıyor katil arkanda oğlum, kör müsün?
Ya tam bir eşek o.
Ya of ya, of ya. Lobiye geri dönüyorum. Ben bindim, ben bindim.
Binin, binin, binin çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Hadi Rico koş.
Hadi koşun. Başka gelen yok mu?
Bindim.
3 kişilik daha yerimiz var. Gelin.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Gelmiyorlar ki ya.
Hadi hadi, tamam, dolduk dolduk dolduk. Hadi tren.
Cinayet kampını seçin. Cinayet kampı.
Tamam, ben seçtim.
Suikast alanı basın.
Suikast alanı, suikast alanı seçtim. Aha arkadaşlar, ben yine paper face oldum. Şansa bakın, inanamıyorum ya, inanamıyorum. Ha, Moni neredesin?
Ya buraya bakıyorum da burada hiçbir şey yok. Bıçak Birisi.
<laughs>
Çabuk buraya gel. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çabuk.
Efendim efendim.
Çabuk buraya gel, buraya gel. Şurada kimse bizi duymasın. Ateşin yanına gel.
Tamam geldim, ne oldu?
Moni, Paperface benim.
Aa, yemin et.
Kaçma kaçma, sana bir şey yapmayacağım. Gel buraya, işbirliği yapıp herkesi deşelim.
İyi tamam o zaman, çok iyi fikir. Ben oh gel gel gel, şurada biri var.
Gel gel.
Biri var, öldür bunu.
Şurada biri var.
Öldür bunu bak, ikisini öldür.
Aa, Rico da var.
Öldür öldür öldür.
Rico ne yapıyorsun ya burada?
Hiç öyle kanıt topluyorum Lia. Sen ne yapıyorsun?
Yok ya. Neyin kanıtını topluyorsun? Bunun kanıtını mı? He? Bunun kanıtı mı?
A!
Buraya gel.
Lia
Öldür.
Buraya gel.
katilmiş.
Yakala Lia, yakala yakala.
Yakalayacağım yakalayacağım. Rico kaçamazsın. Deştim seni.
Hayır ya.
Oh, tamam, eski halime dönüşüm.
Oh, Rico.
Aa, baba. Baba Rico'yu deşmişler. Çabuk buraya gel.
Rico'yu deşmişler. Gelin.
Ay, az önce gördüm, kim vardı orada?
Oylama başlatın.
Oylama başlatın.
Oylama başlatın.
Oylama başlatın.
Sarışın kız kesin. Sarışın kız.
Evet, sarışın olabilir. Oylama başlat. Evet, o şey ipuçlarında garip şeyler yazıyor.
Bu ne ya?
Bu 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 bu.
Bu ne ya? Lia yazıyor burada.
Hayır.
Ne alaka ya?
Ne Lia'sı? Ali yazıyor. Ben Ali miyim?
<laughs> Yo, ters çevir Lia.
Ben bu kıza oy veriyorum. Bu kız kesti bence.
Evet evet, Rico'yu kesti gözümün önünde.
Ama ipucunda Lia yazıyor.
Hayır. Lia yazmıyor. Ali yazıyor.
Halil yazıyor. Halil yazıyor.
Ali miyim ben?
Halil yazıyor. Evet,
Ben Ali miyim?
<laughs> Ali ne ya?
Halil mi o?
Yalan söylüyor. Eymoş bak, bana yalan iftira atarsan seni de asarız ha.
Tamam ya, ne alaka ya?
Ha.
Yukarı tıklayın o zaman.
Neyin yukarısını tıklayacağım?
Yo.
Verdim ben.
Yo.
Ben patlattım.
Geçmek için, geçmek için.
Aman tamam, oy verdik verdik. Aha patladı.
Bak eğer o değilse var ya size...
Oo.
Oh.
Yo.
Eymoş kaç,
O zaman
Eymoş kaçmayın.
Eymoş.
Kaçmayın. Buraya gelin.
buraya gelin.
Kaçamazsınız benden. Buraya gelin çabuk.
Ne oluyor ya?
Buraya gel Eymoş, aşağı
<laughs>
Katil kardeş baba.
in.
Eymoş kaç, Eymoş kaç, Eymoş kaç.
Yakala Lia, yakala hepsini yakala.
Kaçamazsın. Ya kaçıyorlar Moni ya, kaçıyorlar.
Kaç Eymoş kaç, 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 kaç.
Kaçamazsınız. Eymoş arkandayım.
Ya gelin lan buraya.
Aa, patlattım Eymoş'u.
<laughs> Aa, çatıda baba, çatıda gördüm onu, çatıda.
<laughs> Babişko buraya gel, buraya gel.
Hayır, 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 hayır.
Aa, gel oraya, gel oraya, gel oraya, gel oraya.
Hayır, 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 hayır.
Kaçamazsın. Buraya gel ya. Kaçma. Bak benden kaçamazsın. Yoksa Moni ile, ben Moni ile işbirliği yaptım.
Yakalayamazsın ki.
Lia Yasin, Lia Yasin.
Yo. Hayır. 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 Ya hayır.
Asya'yı.
Moni'ye basıyorum.
Oh, hayır,
Asya'yı,
Moni'ye basıyorum.
hayır.
Moni'ye basıyorum.
Asya'yı.
Seni suçluyorum Moni.
<laughs> Seni sattım.
Beni niye sattın?
Katil sensin.
Beni niye sattın?
Katil sensin.
Beni niye sattın?
Katil sensin.
Sen görürsün.
Çünkü ben kazanacağım.
Bir daha seninle işbirliği
Sen ne kadar kötü bir kızsın ya.
<laughs>
yapmayacağım.
Babanı nasıl öyle kovaladın?
Sen beni öldürdün ama şimdi intikam aldım. Bekledim, bekledim sinsi sinsi.
Ben sana mı işbirliği teklif etmiştim? Bak ben işbirliği teklif etmiştim.
<laughs> Sinsi sinsi bekledim, bir de bana oy vermiş. <laughs>
Ya of ya of ya, ben değilim ya, of ya.
Patlayacaksın, patlayacaksın.
Of ya, patladım ya, of ya, inanamıyorum.
<laughs>
Sana güvenmekte hata yapmışım.
Ama sen beni öldürdün başta durduk yere. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Ya of ya of.
Çocuklar neredesiniz?
Ben büyüteç aldım. Altın büyüteç.
Niye?
Aldım. Bir de paper face olursam. Aa, mor bu ya. Bir dakika. Ben mor, aynen mor alacağım. Mor kağıt aldım. <laughs> Hadi trene atlayın, çabuk gelin.
Atlayın atlayın.
Moni bir daha sana güvenmeyeceğim.
Gece sürüşü.
Katil olan sakın Moni'ye güvenmesin. İşbirliği falan yapmasın.
Sus lan. Sus sus.
Yapmasın.
Bence de Moni'ye güvenmeyelim.
Güvenmeyin Moni'ye. Ve katil olursa kim olursa bence Moni'yi öldürsün. Gebertsin onu.
Ya ya.
Baba, baba sen katil olursan Moni'yi gebert, tamam mı?
Tamam kızım, hem de %20 şansım var.
Benim de %43 şansım var ama.
Oha!
Ya evet.
Oha!
Evet ben olabilirim gerçekten.
Ne yaptın? Ne yaptın sen? Ne aldın söyle bana.
Hiçbir şey almadım. Aa bir dakika, başlangıç paketi satın almıştım baba.
Yalancı.
Ondan alabilir mi acaba?
Sen var ya sen.
<laughs> Aa baba.
Ben dedektifim.
Baba.
Ama geliyorsun, sus sus.
Baba baba baba.
Sen misin?
Evet benim. Ama sen de beni satacaksın değil mi?
Ya hayır, ben satmayacağım. İlk önce Moni'yi vur hadi. Moni'yi vur.
Tamam gel gel.
Söylemeyeceğim kimseye.
Gel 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 gel. Ama dedektif gibi davranalım, gel.
Gel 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 gel.
Evet bakalım ipuçları var mı şurada bakalım.
Ya bu teyzenin ekranı da niye böyle ya? Ne kadar bulanık ya.
Evet bir garip ya, evet ya bir garip baba.
Moni gel buraya. Moni gel, ne yapıyorsun?
Moni neredesin?
Niye çağırıyorsunuz beni? Uzak durun benden. Uzak durun.
İpucu arıyoruz, yoksa katil sen misin? Buraya gel.
Labirente girdim ben. Beni hayatta bulamazsınız.
Nereye gittin Moni? Nereye gittin? Aha buldum seni, gel sana bir şey söyleyeceğim, çok önemli.
Sana ne? Sana ne?
Babam bir şey söyledi bana.
Ne dedi?
Dedi ki Moni dedi dikkat et yoksa Moni'yi keserler dedi, buraya gel.
Ah, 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 pislik seni, yalancı.
Sen al sana, gördün mü gördün mü?
<laughs> İntikam alacağım.
Alamazsın alamazsın. Ah, tamam şimdi buradan çıkmam lazım hemen.
Kızım yaptın mı? Oha, neredesin kızım?
Baba neredesin?
Gel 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 gel.
Baba neredesin? Aa, gel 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 üstünde dans edelim gel.
Buradayım buradayım. <laughs> Hadi dans edelim.
Nerede? Aa ne oldu Moni? Ne oldu?
Burada.
Beni sattın, ne oldu? Ha? Öyle yapışırsın.
Dur dur, dans geliyor.
Dans et dans et baba dans et. Gel diğerlerini de bulalım. Rico'yu bulalım. Rico nerede?
Hoppa çuppa dıppa dıppa da
<laughs> Gel gel. Sıra Rico'da.
Çocuklar neredesiniz?
dıppa.
Neredesin Rico?
Aha, Rico.
Ben böyle aletlerin olduğu bir yerdeyim. Pazar yeri falan var.
Geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Katil daha bulamadık.
Moni nerede?
Kızım gel gel gel, birisinden gördüm. Gel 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 çabuk gel gel gel.
Geldim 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 geldim.
Bak bak solda solda gel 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 gel.
Rico.
Aa, merhaba çocuklar.
Neredesin Rico? Göremiyoruz seni.
Yukarı bak.
Ha evet gördüm. Moni şeyde labirentte kayboldu. Bulamadık onu.
Aa, nerede ki acaba?
Bilmiyoruz ya. Sen biraz labirente baksana.
Bir labirente baksana Rico.
Moni'yi ara.
Bir
Ha sen bir git bir
Bir
labirente bak gel.
bak.
bakayım.
Bir bak bakalım. Oha kız burada. Hemen paper face oluyorum ve onu değişiyorum baba.
Hadi hadi kızım hadi.
Baba gördün mü?
Gel. Şimdi Rico da sırada. Bir anda git labirentten.
Aha.
Gel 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 gel.
Gel gel. Rico, Moni'yi bulduk. Dışarı çık labirentten.
Geri gel geri gel.
Neredesiniz?
Gel gel.
Geliyorum.
Bekliyoruz seni. Kapıdayız. Aa, baba hazır mısın? Çok komik bir şey yapacağım.
Hazırım bakıyorum.
Hadi gelsin bakalım.
Neredesin Rico?
Rico neredesin?
Ay geliyor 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 geliyor.
Rico gel gel gel. Oha al sana al sana. <laughs> Baba sıra sende.
Hayır sıra bende.
Buraya gel.
Hayır kaçacağım.
Buraya gel.
Lia
Kaçamazsın.
Kaçacağım bana ne?
pisliğini yakala, git raporla.
Hayır yakalama yakalama.
Hayır.
Ben de sana oy veririm.
Raporlayacağım seni.
Ben de sana oy veririm.
Raporlayacağım.
Buraya gel.
Hayır.
Buraya Gel.
Hayır, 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 hayır ya.
Hop be, kestim.
Ezik seni gördün mü?
Ya hayır ya.
Sattı seni, sattı.
<laughs> Baba, işbirliğin için teşekkür ederim.
Ha, sen direkt beni vurdun ama ilk başta.
Tren kalkıyor, gelin gelin.
Hayır. İlk başta vurmadım babaya. İlk başta vurmadım ya.
Koş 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 koş, gel gel gel, çabuk gel.
Tamam geldim. Geldim, tam Rico da geldi. Ay, kim olacak acaba, kim olacak? Ben suikast alanına vereceğim. Suikast alanına bastım.
Bas bakalım, bas bas.
Evet Rico neredesin?
Buradayım. Siz neredesiniz?
Biz de bekliyoruz işte. Aha gördüm seni. Gelin gelin. Burası çok güzel ya.
Ya ben de olayım bir kere paperface.
<laughs>
Niye hep dedektifim ya?
İnanamıyorum arkadaşlar. Yine ben paperface oldum. Nasıl oluyor baba? Sürekli paperface oluyorum. <laughs>
Kızım kızım bir şey söyleyeceğim. Gel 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 gel.
Gel geliyorum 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 baba. Söyle babacığım.
Katil ben oldum biliyor musun?
Sen mi oldun?
Evet ben oldum.
Tamam baba, hiç kimseye söylemeyeceğim. Merak etme.
Lia neredesin Lia?
Buradayız burada, arkana bak arkana bak.
Buradayız.
Ya git Lia'ya bir şey söyleyeceğim ben ya. Durma yanında.
Buradayım. Gel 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 buradayım. Aa, Paperface!
Aa, aa, lan ne alaka?
Gördünüz mü? Aa, inanamıyorum, beni kovalıyor Paperface. Dalga mı geçiyor benimle?
Lan katil kimmiş?
Basın çabuk basın. Şu kız şu kız. Aa, gördünüz mü? Beni yakalayacak, beni
Çocuklar
Koşun koşun
yakalayacak.
çatıya gelin.
ya of ya.
Çatıdayım.
Hayır, basın şuna. Ah, ah, son anda son anda.
Bastım. Kim o?
Kimdi o?
Ay bilmiyorum, ikisinden biri ama hangisi bilmiyorum. İ ve H var.
Bir dakika. Karışa, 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 karışa.
Emin misin? Sophie de olabilir.
Hayır. Nasıl ya? Baksana I'la H yok ki. Onda I var. Karışa.
Karışa mı? Sophie'de de var İ ve H. Bence ha, bilemedim ki.
Bence Sophie gibi geldi ya bana.
Ha, bana da karışa.
Bence Karita.
Karışa'ya verelim. Olmadı Sophie'ye kesin verin, tamam mı?
Ya yaşamazsak?
Ya nasıl yaşamayalım ki? Hepimiz kaçmamız gerekiyor.
Bence Sophie'ye verelim.
Ay bilemedim hangisi ya. Çok arada kaldım.
Ya fark etmiyor zaten, çok kişiyiz ya, eleriz her türlü.
Acaba. Aa bulundu. Aa, bir tane daha mı var?
Aa!
Bir tane daha mı var?
Aa Lia.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Lia çabuk yanıma gel. Lia çabuk yanıma gel.
Neredesin? Çabuk gel, çabuk gel.
Söyleme kimseye. Paperface benim, tamam mı?
Sen misin? Yuh, nasıl yani?
Evet evet, sen görev yap, ben seni öldürmeyeceğim. Hadi git takıl.
Tamam. Rico gel. Sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim neredesin?
Gel gel, buradayım, aşağıdayım.
Geldim.
Ya bak ben şeyden çok şüpheleniyorum, Moni'den bu arada, haberin olsun.
Sana bir şey itiraf edeceğim.
Ne itiraf edeceksin?
Ama kimseye söyleme bak.
Ya söylemeyeceğim, söyle.
Paperface benim.
Sen misin? Nasıl ya?
Evet, basbayağı benim, ben oldum işte.
Tamam neyse, kimseye söylemeyeceğim. Ben görev yapıyormuş gibi yapayım.
Tamamdır, sana kolay gelsin.
İnanamıyorum arkadaşlar. Hepsi Paperface olduğunu söylüyor ama Paperface benim ya. Dalga mı geçiyor bunlar benimle? Neyse herkesin...
Görev nerede?
Ha, burada burada.
Görev nerede?
Gel burada burada.
Ha nerede?
Aha burada bak, bakıyorum.
Nerede? Aa bu ne? Bu ne? Hiçbir şey yok burada Lia.
Ya çekil ya, göremiyorum. Bir dakika ben bir arayayım. Tencerenin içindeymiş, bakıyorum. Ya ne ya bu, ne ya? Bakıyorum ama anlamadım ki. Ha, tamam.
Ben de anlamadım ya. Şöyle bakayım, tuvalete bakayım bir ben.
Neyse boş ver. Tuvalete bak sen bir bak bakalım. Aa, arkandayım.
Aa, <laughs> pislik ya.
<laughs> Baba
Efendim kızım.
Senin paperface olduğunu hiç kimseye söylemedim. Sen birine söyledin mi?
Hayır söylemedim. Bir tek sen biliyorsun. Söylemedin değil mi? Az önce Bonnie'yi vurdum.
Aa, öyle mi? Moni mi?
Evet evet, az önce bak tam şurada, tam şurada.
Aa, gerçekten mi? Sen mi yaptın bunları?
Evet ben yaptım. Şimdi o sarışın kızı vuracağım.
Öyle mi? Hadi git bakalım nasıl yapacaksın? Gel bakalım. Aa, çatıda biri var baba, gel. Burada burada burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa, burada bak, çatıya çıkmaya çalışıyor. İçeri çıkmaya. Aa, burada burada, bu kız burada.
Ama dur şimdi başka birisi görür ya.
Tamam baba. Aa, Rico.
Aa, merhaba Lia.
Ne yapıyorsun orada he? Seni küçük katil. Aa, ne oldu ya?
Birisi tuşa bastı galiba.
Kim bastı?
Ben basmadım.
Bence Sofia.
Bence de Sofia olabilir. Bak bana, bak beni suçluyor. Ben bastım.
Ben Sofie'ye verdim.
Ben bastım. Ben bastım.
Ben de verdim.
Bu arada ben katilin kim olduğunu biliyorum ama söylemem. Yani söylemeyeceğim.
Aa, söyleme söyleme, sus kızım ya.
Yok söylemem. Yok söylemem. O yüzden Sofie'ye oy verin.
Rico. Kesin Rico var ya.
Ya hayır, ben ne alaka ya?
Yani Rico kendini savun yani. Bir şey söyle.
Yani ben değilim. Bence baba çünkü bıyıklarını yeni kesmiş.
O zaman niye babama oy vermedin? Yalancı.
Ne bileyim, biz hepiniz Sofia verince ben de Sofia verdim.
Aha. Aha. Gördünüz mü? Dedektifmiş o şimdi. Ne yapacaksınız? Buraya gelin ikiniz de.
Hayır ne oldu? Niye geliyoruz ya?
Bir gel yanıma çabuk gel. Herkes gelsin toplansın çabuk evin önüne.
Buyur.
Siz niye yalan söylüyorsunuz paperface benim diye?
E benim.
Nasıl sensin? O zaman bu kim ha?
Benim.
Bu kim?
Hayır.
Gel buraya. Aa, baba gel buraya, gel buraya.
Hayır. Hayır.
<laughs> Kazandım. Arkadaşlar sürekli paperface oldum. Hile gibi bir şeydi.
Pislik Lia, pislik Lia.
<laughs> Çok eğlendim arkadaşlar. Çok eğlendim. Ben nasıl sürekli paperface oldum ya? Hiçbir şey anlamadım he.
Lia sen hile yaptın. Hileci pislik.
Hayır.
Sürekli paperface sen oldun.
Hayır.
Sus.
Ben
Evet.
Evet, hile yaptın.
hile falan yapmadım. Ne hilesi yapacağım?
Evet hileci.
Bu oyunda ne hilesi
Eymoş da
Lia.
yapacağım?
kaybolmuş. Eymoş da gitmiş.
Hileci.
Gördünüz mü?
Emoji altını yaptığı için onu eve yolladım.
Bence o
İyi ben de gidiyorum o
Ya
senin hilelerine dayanamadı.
zaman.
hilecisin sen.
Ne hilesi?
Bir daha seninle oynamıyorum. Yürü git, kendine iyi bak.
Hile yapmadım. Hile yapmadım.
Hileci.
Ya, siz ne kadar ağlaksınız ya. Ağlaklar buraya gelin.
Robux'ta hile yaptın. Robux'ta hile yaptın.
Hiçbir şey yapmadım ama ben oldum. Demek ki ben bugün şanslıymışım. Ne yapayım?
Doğru söyle. Başlangıç paketi almadığına yemin et.
Aldım. Evet aldım.
Aldı.
Ha, biliyordum, biliyordum, biliyordum,
Aldı az önce bana söyledi.
<laughs>
biliyordum, biliyordum işte, biliyordum.
Biliyorduk ya.
Ya, çok eğlendim olsun. Hadi evimize gidelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bedava Robux.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.